Kütahya merkeze bağlı SOFU MAHALLESİNE KÜLTÜR EVİ kazandırıldı. Açılışta konuşan Sofu Mahallesi Muhtarı Ali Orhan emeği geçenlere teşekkür etti.
Bugün mahallemiz kültür evine kavuşmuştur. Tekrardan kıymetli başkanımız Alim Işık Belediye mahallemize yapmış olduğu ölümsüz eserlerden ve sayısız hizmetlerinden dolayı şahsım ve mahallem adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Sosyo-Kültür Merkezi'nin içeriğinden bahseden Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, mahalledeki kadınların ürettikleri ürünlerin satışını daha geniş bir alanda yapabilmesi için de pazar yeri kurulmasının planlandığını söyledi.
Kültür merkezimiz yaklaşık 900 metrekare inşaat alanına sahip, iki katlı, içerisinde iki adet çok amaçlı salon, bir adet muhtarlık ofisi, bir adet revir, iki adet mutfak, bir adet gelin hazırlık odası, bir adet mahalle fırını ve teras alanı bulunmakta. Giriş katında 255 metrekare düğün salonu, üst katta da yaklaşık 310 metrekarelik düğün salonumuz var. Bu kadınlarımız ne zaman gelse burada ürettiklerini satma ya da daha fazla üretme derdinde olduklarını bana söylediler. Eminim biraz sonra kendileriyle görüştüğümde hemen şuraya pazar yeri isteyecekler. Ona da ileriye doğru düşüneceğiz. Çünkü önce yerini halletmemiz lazım. Gerçekten hafta sonları cumartesi pazar geldiğimizde bu güzergahın tıklım tıklım olmasının sebebi bu. Üretiyorlar ve ürettiklerini yerinde satıp aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar.
Duaların ardından merkezin açılışı yapıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.